Erzurum'dan geldim. Şelaleyi çok merak ettim yıllardan beri. Geldik. Herkese tavsiye ederim. Çok güzel. Havası güzel. Güneş sıcak.
Hoşuma gitti yani. İlk defa gördüm burayı da.
Çok güzel. Ben Erzurum'dan geldim. Tabii ben buralıyım yani. Torunum İstanbul'dan geldi. Onu gezdirmek için, dolandırmak için. Çok güzel bir yer. Gerçekten tarihi eserlerimizi sahip çıkmak çok güzel yani.
Nasıl buldun şelaleyi?
Güzel. Herkes gelsin. Bay bay.
Bay bay. Görüşürüz.
Abi bayramdan dolayı biz İstanbul'da oturuyoruz. Bayramdan dolayı buraya geldik. Gezmeye. Burayı çok met ediyorlar. Ben kendim de Erzurumluyum. Yıllar önce İstanbul'a taşındım. Daha önceden buranın ismini çok duymuştum ama hiç gelmemiştim. Bugün nasip oldu. Geldik gördük ama çok güzel yani böyle bizim doğuda hiç böyle yer ben hiç görmemiştim şimdiye kadar. Çünkü ben de doğuda bayağı yaşadım. 20 yaşıma kadar doğuda yaşadım. Ama böyle güzel bir yer hiç görmemiştim. İlk defa böyle güzel bir yere Allah nasip etti de geldik.
Siz nasıl buldunuz?
Kardeşiz, abimdir kendisi. İstanbul'dan geldik buraya. Daha önce hiç gelmemiştim buraya. Çok beğendim, çok güzel. Herkese tavsiye ederim. Herkesin gelip görmesi gereken yerlerden birisi bence. Çok keyifli, çok memnunum.
Biz Erzurum merkezden geldik. İlk defa geliyorum ben de. Çok beğendim, çok güzel.
Tortum'dan geldik. Çok güzel. Çok beğeniyoruz.
Şelale bildiğiniz gibi dünyaca ünlü. Herkese tavsiye ederim, buraya gelsinler, eğlensinler, piknik yapsınlar. Her imkan mevcut burada. Bir doğa harikası burası.
Merhaba. Trabzon'dan geldik. Aslen Erzurumluyum ama Erzurum'a her geldiğimde Tortum Şelalesi'ne uğramadan gitmek istemiyorum. Herkesi buraya davet ediyorum. Çok güzel bir ortam. Gördüğünüz gibi zaten görüyorsunuz. Her şey mükemmel. Acayip güzel fotoğraf çekilme alanları var ve tek tek çekiliyorum. Herkese teşekkür ediyorum.
Diyarbakır'da yaşıyoruz. Aslen Erzurumluyuz ama bu doğa harikasını görmek için, çocuklarımın da görmesi için buraya geldik. Tüm hemşehrilerimize, tüm Türkiye'yi aslında buraya davet ediyoruz. Türkiye'nin en büyük şelalesi, doğa harikası. Hepiniz çıkın çıkın gelin.
Git sıraya gir. Dondurma sırasına gir.
Yukarıya çıkıyor.